Herkese selamlar. Ee, umarım çalışmalarınız iyi gidiyordur. Ee, az bir zamanınız kaldı, dört beş günlük. Bu zaman içerisinde eksiklerinizi e, giderin. En çok e, hangi konuda eksiğin var, onun üzerine yoğunlaş ve o eksiklerini gidermeye çalış. Ee, varsa sorularınız yorumlarda sorabilirsiniz. Size iki tane soru çözeceğim bu bölümde. İntegral sorusu üniversite sınavında çıkabilecek tarzda elbette. Ve bir tanesi türevle ilişkili. Güzel bir soru. Hemen soruya bakalım isterseniz. Ee, fx'in grafiği verilmiş. Fx'in grafiği. A B C alanları var. A B C bölgelerinin alanları sırasıyla dokuz, dört ve üç birim karedir. Buna göre integral eksi üçten yediye x çarpı f türev x dx kaçtır? Şimdi şöyle bakarsanız integral x çarpı f türev x. Şu durumda bunun integralini alamam ben. Ee, fx'in zaten ifadesi belli değil. E, ne yapacağız? Şimdi türevle ilişkili dedim ya. E, hani çarpımın türev kuralı vardı. İki ifade çarpıldığı zaman e, türevi nasıl alınıyordu? Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Burada sanki bir ilave edip, bir ifade ilave edip çıkartırsam, o çarpımın türev kuralını görsem, yani şunu görmeye çalışsam, x çarpı fx'in türevi, x birincinin türevi, x'in türevi bir çarpı fx artı ikincinin türevi çarpı birincinin kendisi x çarpı f üssü x. Bak x çarpı f üssü x, f türevi x burada var. Şunu ilave edip çıkartsam aynı sınırlar içerisinde integrali. O şekilde yapalım. Yani integrali eksi üçten yediye x çarpı f türev x dx'e hangisi yok? Şu yok. Şunu ilave edeyim. Eksi üçten yediye fx. İşte çarpımın türevi. Şu ikisini alırsam aynı integral içerisinde alabilirim. Ama ifadenin bozulmaması için aynı eklediğim ifadeyi tekrar çıkartmam lazım. Eksi üçten yediye fx. Şimdi şunu aynı integral sınırları içerisinde yazsam yazılabilir. X çarpı f türevi x artı fx. Neydi bu? X çarpı fx'in türevi. X çarpı fx'in parantez türevi dx. Eksi üçten yediye fx. Fx'in integrali. E, integral altta kalan alanlardı. Fakat burada alandan bahsetmiyor. Sadece integral var. E, üstte kalan alanlara pozitif, altta kalan alanlara negatif alırsam e, alanları vermiş sırasıyla A dokuz, B dört, C üç. Üsttekileri toplayacağım. dokuz, üç daha on iki. Alttakini çıkartacağım. on ikiden dört çıktı sekiz. Eksi üçten yediye bu fonksiyonun integralini sekiz olarak bulurum.
sekiz. Şu nedir? İnteg-, e, türevle integral birbirini götürür. Öyle değil mi? Sınırlar olduğu için artı c yazmama gerek yok. Ee, x çarpı fx sınırlar eksi üçten yediye. Çünkü bir toplayacağız bir çıkartacağız ya, o integral sabiti yok olur. X çarpı fx sınırlar eksi üçten yediye. Eksi sekizimiz var bir de. İlk önce yediyi yerine yazalım. yediyi yazdım şurada. yedi çarpı f yedi kaç? F yedi burada belli. F yedi dört. yedi çarpı dörtten yirmi sekiz. Eksi, eksi üçü yerine yazacağım. Eksi üçü görünüyor herhalde. Eksi üç çarpı f eksi üç. F eksi üç, üç. Eksi üç ile üçü çarptım. Eksi dokuz. Ee, bir eksi de burada var. Artı dokuz olur. Eksi sekiz. Ne oldu bu? bir, yirmi dokuz oldu. İşte bu ifadenin integralini ne yapmış oldum? yirmi dokuz olarak bulmuş oldum. Cevap Eminönü. Evet. Geçelim ikinci soruya. Evet, ikinci soru şöyle. Fx fonksiyonu için aşağıdaki bilgiler veriliyor. Fx eksi f eksi x sıfıra eşitmiş. Sıfırdan yediye dört çarpı fx dx integrali on altı ise eksi dörtten üçe üç çarpı f iki x artı bir dx'in değeri kaçtır? Şimdi bu bilgiler bizim ne işimize yarayacak? Fx eksi f eksi x sıfır. Şu eksi f eksi x'in diğer tarafına atarsak karşımıza ne çıkar? Fx eşittir f eksi x. Fx'in f eksi x'e eşit olması demek ne demek? Fx'in çift fonksiyon olduğunu gösterir. E, çift fonksiyonlar nedir? Grafiğini çizersek çift fonksiyonlar y eksenine göre simetriktir. Örneğin y eşittir x kare fonksiyonu. En klasik parabol. X eksenine göre simetrik veya bu şekilde çizersin. Pardon, y eksenine göre simetrik. Y eksenine göre simetrik ise örneğin başlangıç noktasından aynı uzaklıktaki mesafelerdeki bu eğrinin altında kalan alanları hesaplarsam bu alanlar aynıdır. Birbirine eşittir. Simetri iki. Bundan faydalanacağım bunun integralini bulurken. Şurada ne var? Ee, dört çarpı fx dx'in sıfırdan yediye integrali on altı. dört katsayı olarak dışarı alınabilir. Her iki tarafı dörde böl. Direkt sıfırdan yediye fx dx'in integralini on altıyı dörde böl dört olarak alabiliriz.
Çift fonksiyon demişken tek fonksiyonlar nereye göre simetrik? Tek fonksiyonlar da orijine göre simetrikti değil mi? Şöyle mesela e, x küp eğrisi orijine göre simetriktir. Bu da aklınızda olsun. Şimdi gelelim şuna. Ee, burada ne yapmalıyım? Değişken değiştirme metodunu kullanarak şu ifadeyi bir düzenleyeyim. üçü dışarı alsam şu iki x artı bir ifadesine u desek türevi ne olur? Buna u dedim. Du ne olur? E, iki dx. Burada iki dx yok. Sadece dx var. O zaman dx neye eşit olur? Du bölü iki. Yani bir bölü iki du olur. bir bölü iki du. O bir bölü ikiyi de dışarı alalım. Ne olarak yazalım? üç bölü iki. Dışarıdaki katsayımız, integralin dışarıdaki katsayı üç bölü iki. Sınırlı, sınırları değiştireceğim. Bunlar x'in sınırları. E, u'ya iki x artı bir demiştim. X'e eksi dört verirsem eksi sekiz artı bir daha eksi yedi. Alt sınır eksi yedi olur. Üst sınır üç verdim. üç kere iki altı. bir daha yedi. Ne oldu? E, F U D U haline geldi. Hatta U'lar yerine tekrar X yazabilirsin. Harfi değiştir ama hepsinin tamamını değiştireceğiz. Şöyle altına yazayım. üç bölü iki eksi yediden yediye fx dx. Ama bana sıfırdan yediye e, fx dx'in değerini vermiş. Onu dört olarak çıkartmıştık buraya. E ben bunu ikiye ayırsam eksi yediden sıfıra, sıfırdan yediye şeklinde üç bölü iki katsayımız dışarıda duruyor. Eksi yediden sıfıra fx dx artı sıfırdan yediye fx dx diye ayırabilirim. Sıfırdan yediye fx dx'in integrali dört. Bu dörde eşit. E, eksi yediden sıfıra fx dx'in integrali tamamen y eksenine göre simetrik demiştik ya, çift fonksiyon olduğu için. E, onun integrali de aynı. O da dörttür. İşte bu işimize yaradı fonksiyonun çift olması. Bu integraller birbirine eşit. dört artı dört sekiz. sekiz ile üç bölü ikiyi çarparsak yirmi dört bölü ikiden on iki olarak buluruz. Cevap hangisi? B oldu. Evet. Umarım faydası olmuştur. Dediğim gibi sorularınızı yorumlarda yazabilirsiniz. Ee, çalışmalarınızda başarılar. Az bir süre kaldı. Biraz sabır. dört gün, beş gün sabredeceksiniz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.